Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu zaten galiba kendi aralarında bir yarışmaydı.
Bugün sizlerle birlikte
Böyle hani çok reyting yapacak bir yarışma.
şu etkinliği oynayacağız.
Yunanistan'daki yemekteyiz işte.
Buna çok inanmıyorum ben ya.
Ama görüntüleri var.
Görüntüleri göstermesi lazım açıkçası.
Hatta hatta şunu oynayalım.
Biraz daha su alacağım.
Şuradan alabilirsin.
Oho. Kaç dakika geçti acaba?
Hemen söylüyorum. Geçen süren tam kırk beş dakika. Üzerine su eklenen sebzeli kereviz çorbası pişmeye bırakılıyor. Güveç kapamanın kuşbaşı eti kızgın tavada mühürlenmeye başlıyor. Etin büyük parçaları elde kesilerek ufaltılıyor.
Arkadaşlar,
Güveç kapamanın etinin güzel pişmesini istiyorum.
golem golemle yapıyoruz.
Diyorum ki
Akıl almaz heyecanların, unutulmaz hüzünlerin taptaze anıları eşliğinde yeniden bir aradayız. Taraflar bir kez daha mücadele etmek için sahaya dönerken futbolun büyüsünü bir kez daha hatırlıyoruz. İşte bu yüzden bu sporu seviyoruz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Offside'e yakalandı. Mbappe. Top boşta kaldı. Lerma. Sanchez. Lerma. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Kafaya çıktı. Gol! Kolombiya! Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Galatasaray şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Kluivert. Messi.
O zaman bunu yap.
Şut Sorunsuz uzaklaştırdı.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Araya girdi.
Ki
Güzel hamle. Makado. Diaz. Soldan güzel koştu. İşte geliyor. Yükseklere çıkıyor. Caicedo güzel uzaklaştırdı.
Galatasaray sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Direkt vuruyor. Çok azimli bir futbol oynuyor. Kısa oynamayı seçtiler. Vuruyor. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten.
Ekmek kavurmaya başlıyor. Karşı için hazırlamaya devam ediyor.
Konuşmuyor.
Sıra doğranmış cevize.
Arkadaşlar kısa mı?
Kafa denedi. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Kolombiya paslarla ilerlemeyi deniyor. Ve şut! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Galatasaray için kontratak fırsatı. Geçmeyi başardı ve top kalecide. Mbappe kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Munoz, Sanchez, Lerma, Lucumi topu geri alıyor. Sanchez, büyük tehlike. İlerlemeyi başardı.
Tamam.
Bitirebilir mi? Savunma hep birlikte ok çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Yıldız katkısını yapmış. Ama e, hücumundan dolayı fazla takmayabilirdi.
Two added minutes has been indicated.
Lerma, Mbappe. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu.
Söylenen büyük bir
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Üzerine çok az sıcak su eklenen kuşbaşı etle
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Thank you very much for your cooperation.
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
İkinci yarıda birlikteyiz. Mbappe!
Ya sen bitir gidip gelirsin.
Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
On dakika zaman.
Tamam işte onu bitir çık.
Hı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Tehlike şimdilik geçti.
Çok fizik okuyor. Dur lan babaya söylersen sen dur.
Caicedo uzaklardan deniyor.
Acı böreği için kavrulmuş suyun ekleniyor.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Kadar karıştırılıyor.
Tek dizi
Son olarak acı yufkalar ve böreği yufkaların cevizler ekleniyor.
Evet, savunma paçayı kıl payı
Bırak.
Kapanıyor ve siliniyor.
kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Acı böreği için yufkalar üçgen şekilde kesiliyor.
Diaz. Bir taç fırsatı. Diaz.
Ya anne bu çok saçma.
Fagioli mücadeleden galip ayrılıyor.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Galatasaray için durum pek iç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
İleri pas.
Kolombiyalı gibi.
Diaz. Diaz.
Serbest bırak.
Sıra dışı bir müdahale.
Serbest bırak.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu.
Ya.
Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike.
Güzel vurdu.
Ha.
Kusursuz bir gol.
Ah.
Geri döndüler.
Ay çok saçma.
Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Ne yapayım bırak dedim.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for
Galatasaray skoru eşitledi.
Number eleven.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Rakibini hızlıca geçti.
Substitution.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Anne baba çok söylüyor.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Ara pas geldi.
Büyük şans!
Mbappe offside pozisyonunda.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Substitution in progress.
Can sıkıcı bir durum. Arias. Güzel bir pas geldi.
Nasıl?
İşini güvenceye almak istiyor.
Kaldır. Belini boşluğa koy.
İlgi çekici bir maç.
Dik dur.
Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Bir. Kaldır. Bir, iki, üç, dört,
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Dur.
İlerlemenin yolunu buldu. Diaz gaza bastı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Caicedo. Sola doğru bir top. Ve bitirdi. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Kaldır. On altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bitti mi maçın? Bırak onu, hadi kalk.
Anne ya.
Oturup kahve yap. Sonra oynarsın.
Tamam ya. Anne bir tane daha yapayım.
Kalk kalk kalk, sporunu yap sonra.
Anne özür dilerim. Şey. Yapayım mı? Anne şu maçımı yapıp sonra da kutu açıp geri kapatacağım.
Vallahi sen eğer ben bu akşam babana söylemezsem sen görürsün. Derim ne fizikini yapır ne de üç gündür kitap okumuş. Kapat.
Tamam anne dur.
İkinci maçını sonra yap. Çek rahat rahat kupanı mupanı açan.
Güveç kapamanın hamurunu yapmıştın değil mi?
Bir tane yapayım anne.
Hamuru da hazır.
Yaptım bir tane, kalk.
Mısırlı yeşil salata için yaprakları
Ne?
Paran var mı?
incecik doğranıyor.
Yok, ne yapacağım?
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.